Gençleri alkışlıyoruz.
Makinede.
Trabzon'un beni.
Ulan Yavuz tırnakların kesik mi?
Fatih vurdu, gol oldu.
Gevşetmeyin şunları abi. Makara yaptırmayın abi.
Yok ki rüyasında hiç vurup gol olduğunu gördüm.
Fatih bugün gol atacak. Var mı bahse giren?
Var biri 10 amına koyayım.
1'e 10 veriyorum.
Ulan Yavuz.
Fatih gol atacak. 1'e 10 veriyorum.
Ya sen bir onu ver. Tamam bakalım.
1'e 10 veriyor musun?
Abi 1 milyona 10 milyon veriyorum. İddia
Ver.
Ya tamam.
Atarsa 1 milyon alırım.
Ver 10 lira.
Kaybederse.
Abi kazanırsan alacaksın, hayırdır ya.
Abi bak kazanırsam 1 milyon alırım.
Tamam ver.
Abi verme, alır parayı.
Ver 1 milyon.
Abi
1 milyon ver.
Sen 1 milyon vereceksin.
sen 1 milyon vereceksin, ben 10 milyon.
Ya.
Manyak mısın oğlum? Ne düşünüyorsun lan oğlum?
Ben yeğenime güveniyorum. Bugün atacak.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Hadi Metin. Bravo oğlum be.
Atlama be oğlum, atlama be.
Hadi abi, hadi abi.
Bırak bırak bırak.
Metin içeri gir.
Eyvah geldi.
Penaltı var.
Ya usta geçer.
Vur Metin! Vur!
Top döndü ha giderken.
Gol gol. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
İyi be oğlum, aferin. Aferin oğlum. Koşuyu geçer. Koşacaklar.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vur baba gol.
Çok iyi gol.
Aferin Malo.
Oo, gol bu, gol bu, gol. Gol be, amına koyayım ben.
Sikeyim be.
Kim koydu?
6-6.
Bravo Ufuk.
Bu işte ya.
Bravo Ufuk.
Göreceğiniz birbirinizi ya.
İşte bu geliyor.
Kale boş, kale boş, yürü. Niye bitiriyorsun, niye?
Bravo takım.
Şu maç bilmemesi lazım.